İrade Ana Haber Bülteni'nden hepinize iyi akşamlar. Ben Sultan Özkaraman. Takvimler 29 Nisan Pazartesi'yi gösterirken bugün yine halkın gündemini halkın ekranlarına getirmeye gayret edeceğiz. 2020'de temeli atılan Sivas Merkez Camii ve Külliyesi'nde uzun süredir herhangi bir çalışma yürütülmüyor. 29 Mayıs 2023 tarihinde ibadete açılacağı söylenen ancak henüz kaba inşaatı tamamlanabilen cami projesinin son durumuna ilişkin yetkililer sessizliğini koruyor. Sivas'ta Şubat ayında 188.843 olarak açıklanan motorlu kara taşıtı sayısı Mart'ta 190.078'e yükseldi. Sivas Valisi Yılmaz Şimşek sahibi tarafından 16 milyon TL bedelle satışa çıkarılan tarihi Tuzhisar Kilisesi'nde incelemelerde bulundu. Şimşek kilisenin tarihsel geçmişi hakkında vatandaşlardan bilgi aldı. 2023-2024 eğitim öğretim yılı Eğitim Kurumu Müdürleri 2. dönem süreç değerlendirme toplantısı Milli Eğitim Müdürü Necati Yener başkanlığında yapıldı. Ligde son 4 maçtır yenilgi yüzü görmeyen Sivasspor Avrupa'ya gitmek istiyor. Sivasspor basın sözcüsü Gökhan Karagöl, hedefimiz her zamanki gibi Avrupa Konferans Ligi. Bu iddiamızı her zaman devam ettiriyoruz dedi. Bültenimizi burada noktalıyoruz. Yarın yine aynı saatlerde görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.